Bir iyilik, bir tebessüm, bir sevinç yaşatır kimsesiz gönüllere. Gelin bu Ramazan hep beraber iyiliklerle sevindirelim. Bağışlarınız yetimlerimizin sofrasında dua olsun. Bir yetimin iftar sevinci on beş Türk Lirası. Ribat İnsani Yardım Derneği online bağış ribat insani yardım nokta org. İletişim sıfır üç yüz otuz iki üç yüz elli bir seksen dört seksen dört dört yüz kırk dört kırk iki on sekiz.
Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Hayırlı Ramazanlar. Ramazanınız mübarek olsun inşallah. Sudan'dayız. Ramazan'ın ikinci günündeyiz. Sudan Afrika Üniversitesi'nde bugün iftar yemeğimizi vereceğiz inşallah. Toplamda bin beş yüz öğrencimize bugün iftar yemeği ikram edilecek. Bu yemeğimizi ikram eden kardeşlerimiz Duran Demircioğlu, İsmail Aytaç, Mehmet Emin Yanılmazer, İsmet Kılıç, Fadim Altın, Altıngil, Altunbay Bey, Durmuş Kadriye Bayrak, Fatma Çetin Ay, Ömer Eser, Suna Bayrakçı, Ramazan İşleker, Merhume Şükriye Poyraz, Muhammed Eskici, Hacer Çeşmecioğlu, Mehmet Ceylan Körpe, Hasan Altlantıgil, İsa Saliha Kanar, Nebahat Büyükbakkal, Süleyman Deniz, Mehmet Akdeniz, Mevlüt Yıldız, Mevlüt Eren Uyanık, Perihan Bayrak, Mehmet Arıcı, Ayşenur Güleç. Bu kardeşlerimizden Rabbim razı olsun inşallah. İftar yemeklerini veriyoruz. Allah kabul eylesin.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Paylaşmak, merhamet medeniyetinin olmazsa olmazıdır bize öğretilen. Yaşamın bereketi, insanın erdemi bu eylemdedir. İnsan sosyal bir varlıktır. İnsan insana muhtaçtır. Yalnızlığı yenmenin yolu paylaşmaktır. Benim derdim bana yeter demeden, insanlığın derdiyle dertlenmek ve insanlarla dertleşmek, dost olmak, kardeş kalmak en yüce değer. Hakikati paylaşmak varlık nedenimiz değil mi? Bugün paylaşmazsak yarın payımıza hicran ve hüsran düşer. Belki de perişanlığımızın temel nedeni paylaşmamaktır. Parçalanmışlığımızın arka planında paylaşmaya yanaşmayışımız yatıyor. Pişman olmak istemiyorsak her hak sahibine hakkını vermek zorundayız. Paylaşmak güzeldir. Velev ki yarım hurma bile olsa. Rahmet mevsiminde rahmet esintileri iyiliğe götürürken sizlerin zekat, fitre ve fidyeleri mazlum diyarlarda yardım heyetimiz tarafından mazlum kardeşlerinize takdim ediliyor. Bu Ramazan'da da yetime, garibe, kimsesize ve ihtiyaç sahibine kol kanat gerdiğiniz için şükranlarımızı sunuyoruz.